Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda burnunu ve ağzını tuzlu su ile temizlersen ne olur? Nefesini temizler ve ağız kokusunu giderir. Şişen diş etleri ve ağız yaralarını yatıştırır ve iyileştirir. Ağzındaki bakterileri temizler. Ağızda kan akışını arttırır. Alerjik rinite faydası vardır. Özellikle de temiz deniz suyuyla bunu yaptığınız zaman burun tıkanıklığını açar, koku ve tat alma duyularını geri gelmesini sağlar ve yardımcı olur. Soğuk algınlığını ilk evresinde önler. Mikrop ve bakterileri temizler, sinüsleri temizler ve sinüziti arındırır. Bir bardak suya bir çay kaşığı tuz ekleyin, iyice karıştırın ve abdest suyu şeklinde genzinizden akacak şekilde derin bir şekilde burnunuza çekiyorsunuz. Aynı sudan ağzınıza da gargara yapabilirsiniz. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.